Öncesinde NADMEX'te bulunuyor olmakla ilgili konu çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü konu sadece şirketin tanıtımının ya da ürünlerin tanıtımından daha öte kriz kültürünün, kriz yönetimi kültürünün oturması adına neler yapılabileceğine dair konuları insanlara aktarmaya çalıştık ve panelde de bunu konuşmaya çalıştık. Çok değerli katılımcılarla beraber sektördeki örneklerimi, bu sektörde teknolojilerin nasıl ele alındığını aslında anlatmaya, paylaşmaya çalıştık. Bu anlamda Novatel olarak sunmuş olduğumuz inovatif çözümleri, Ee, özellikle sahada kurumların, işletmelerin, şirketlerin ne gibi şekilde kullanabileceği, bunların ne gibi faydalar yaratabileceğine dair konulara değinmiş olduk. Yani tipik bir ürün tanıtımından ya da bir şirket tanıtımından daha öte burada bulunmayla ilgili yegane amacımız aslında gerçek anlamda bunu söyleyebilirim ki insanların bu teknolojileri nasıl kullanabileceği ve nasıl faydalanabileceğine dair inovatif bir şekilde bunları anlatabilmek ve inovatif çözümlerimizi, ürünlerimizi tanıtmak adına buradaydık.
Kriz anlarında, özellikle afet anlarında zaten bizim altyapının ihtiyacı oluyor. Yani siz kendinizden e, düşünün. Biz e, mesela ne yaparız? E, bir elektrik kesildiğinde herkes elektrik şebekesini aklına getirir veyahut da su kesildiğinde suyun kıymeti anlaşılır. Bu noktada bizim hani elektrik kesildi, abi bizim de elektriğimiz kesildi, haberleşemiyoruz, ekipler nerede gibi bir deme şansımız yok tabii ki. Bu sebeple insanlara e, bu arz güvenliğini, kritik altyapıları, devamlılığını, sürekliliğini sağlayabilmemiz için mutlaka bu tür çözümlere gitmemiz gerekiyor.
Birbirinden değerli katılımcılarla afet yönetimini konuştuk. Biz havalimanı içerisinde kriz dönemi oluşmadan tüm hazırlıklarımızı yaparak Krize hazır halde bulunuyoruz. Bunun için de haberleşme çok önemli. Değişik haberleşme yöntemleri kullanılıyor ve bunun en önemli kısmı da telsiz haberleşmesi.
Kamu olarak yani AFAD, olası afetlerde, kriz durumlarında aslında kritik haberleşmeyi konuştuk bu panelde. E, verimli olduğunu düşünüyorum ben bir katılımcı ve panelist olarak. Dinleyenler açısından da öyle. Ama burada e, ne önemliydi dersek biz şunu fark ediyoruz ki aslında panel sonrasında da katılımcılardan yanıma gelenler bizim daha önce bu konularla ilgili yani e, AFAD'ın İstanbul'da özellikle Marmara depremi sonrası oluşacak ciddi afette haberleşme konusunda bu kadar hazırlıklı olduğunu bilmiyorduk. Bu panel bu anlamda anlamlı oldu. E, geri dönüşlerini aldım. Asıl olan teknolojilerden öte aslında bunun en tepede e, birçok kurumu, kamu kurumunu, kuruluşu, işte özel sektörü, S T K'yı olası bir afet sonrası haberleştiren ve bu sistemleri hem kurup hem yöneten hem işleten bir kurum olarak aslında çok ciddi anlamda teknolojiden ayrı aslında bunun planlaması, bunun doğru zamanda, doğru yerde, doğru kurumla gerçekleştiriyor olmanın tasarlanması ve mimarisi bu anlamda önemliydi. Aslında bu panel birazcık bu noktada katkı sağlamış oldu e, ve böyle de bir çıktısı olacağına inanıyorum.
Bu panele katkı sağlayan, özellikle NADMEX'i düzenleyen tüm kuruluşlara ve özellikle Novatel'e çok teşekkür ederim. Bizim için de çok hassas bir konu. Biz her zaman hazır olmak için çok çaba gösteriyoruz bu konuya. Buradaki bu işin, bu sektörün önemli köşe başlarında bulunan insanlarla tanışmak ve onlarla aynı panele katılmak benim için memnuniyet vericiydi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aslında sahadan edinmiş olduğumuz temel tecrübe zaten hazır olarak piyasada bulunan bütün ürünler çok hızlı bir şekilde insanlar bunlara dair bilgilere erişebiliyor. Fakat biz bunun bir tık daha ötesine götürdük. Bundan önceki sahada üretmiş olduğumuz, son kullanıcılara vermiş olduğumuz Novatel üretimi olan çözümleri bu fuar için yetiştirmek adına çok fazla efor sarf ettik ve arkamızda bulunan bu römorku üç aylık bir süre içerisinde hızlıca hazırladık. Bu römork aslında tek başına sadece bir kesintisiz enerji kaynağıyla beraber ses haberleşmesi yapabilecek bir römorktan daha öte entegre bir çözüm sunan, götürüldüğünde hiçbir mühendislik ya da bir teknisyenlik ihtiyacına gerek duymadan kendi başına çalışabilen tümleşik bir çözüm olarak bunu ortaya koyduk. Ve bu burada oldukça da ilgi gördü. Hem akademik dünyadan hem son kullanıcılar tarafından ve özellikle arama kurtarma ekipleri tarafından çok fazla ilgi gördü. Üzerindeki yapay zeka destekli kameradan e, termal kamera uygulamalarına varana kadar, I O T uygulamalarından sensör verilerinin toplanmasına varana kadar, uydu haberleşmenin yedekli bir şekilde e, kullanılmasına varana kadar süreçte bunların bütün çözümleri, bu çözümlerin tamamını kendi içerisinde barındıran, kendi enerji ihtiyacını karşılayabilen, birden fazla haberleşme sisteminin içerisinde barındıran tümleşik bir çözümü burada sunmuş olduk. E, dediğim, dediğim gibi konu aslında bir ürünü e, öne çıkartmaktan daha öte çözümü sunabiliyor olmak ve insanların sahada problemlerini çözebilmek adına iyi kurguladığımız, iyi analiz ettiğimiz ve sahadan gelen geri bildirimleri iyi analiz ettiğimizi düşündüğümüz bir ürün ortaya çıkarttık. üç aylık bir sürecin içerisinde İnşallah seri üretime de bu fuarın akabinde giriyor olacak.